Hanımefendiler, beyefendiler, prensler, prensesler, sevgili minikler. Merhaba, ben Uğur Volkan Uysal. Bugün size evde İskender nasıl yapılır, en yakışıklı şekilde nasıl mideye gömülür, gönderilir onu anlatacağım. Şimdi önümde kontrafile var. Bunu farklı farklı yaparsınız. İsterseniz kıymayı şoklarsınız falan filan ama bu en pratik yoludur. üç saat beş saat buzluğa atmak, sonra çıkarmak biraz dertli iş. Kasabınızdan ince kestirdiğiniz bir kontrafileyle bu işi on numara yapabilirsiniz. Şimdi İskender'in aslında çıktığı yer dananın beşli seti dediğimiz arka butlarından çıkar. Tranştan, sokumdan yapılır. Ama tabii onları marine etmek gerekiyor. Soğan suyu, domates suyu, zeytinyağı ya da çiçek yağı ve bir sürü baharatla aslında harmanladığınız bir şey olması gerekiyor. Ama bunu da evde yapmak, onları açmak biraz zor. Onun için bu pratik bir İskender tarifi. Neler var? Bu ocakta pideler dönecek. Tırnaklı pide tereyağı ile. Bu ocakta, yani bu küçük kapta güzel bir şekilde salçası yapılacak, sosu İskender'in. Burada da bu yakışıklı kontrafileler pişecek. Hepsini sırayla yapacağım. Şimdi birinci adım sostan başlayalım. Çünkü sosun pişmesi biraz daha zahmetli, biraz süre alıyor. Onun için hemen dalıyoruz sosa. İki tane parça tereyağı. Üzerine şöyle iki yemek kaşığı kadar salçasını da ekliyorum. Bu ikisi bir hemhal olsunlar, biraz muhabbet etsinler. Salça ile tereyağı güzel bir şekilde karışacak. Şimdi buna aromatik bir yapı vermek için, normalde dedim ya kekik koyulur. Özellikle etin marine edilmesine. Ben sosun içerisine de bırakıyorum. Daha sonra bu eklemiş olduğum güzel taze kekikleri alacağım. Ama aromasını katsın istiyorum dediğim gibi. Burada her şey yolunda. Şimdi gelelim diğer tarafa. Yani pidelerin sotelenmesine. İki parça da küçük tereyağı buraya bırakıyorum. Erimesini bile beklemeyeceğim. Hemen ekmekleri içerisine gönderiyorum. Bu bize lazım olabilir. Şimdilik dursun. Çok güzel. Bu işlem aslında çok hızlı. Hemen yer değiştirelim. Tamam, seni de hızlandıralım, seni de bırakalım. Tamamdır. Vallahi benim birçok bölümüm bu mutfakta geçti. Teknoloji güzel de bu gazlı ocakları özlüyorum açıkçası. Çünkü o gazlı ocakların yönetmesi hem daha kolaydır hem de daha pratiktir böyle. Tık tık yaparsınız. Biraz bu teknoloji işleri böyle dokunmatikler çıktı tabii son dönemde. Olsun, bunlarla da yapılıyor mu? Yapılıyor. Şimdi salça ve tereyağının üzerine hemen suyunu vereceğim. Bir göbek atmasını sağlayacağım bunun. Şimdi bazı tariflerde ketçap metçap koyulur ama yani koyuyorlar. Bence doğru değil. Çünkü İskender dediğimiz şey orijinali bizim mutfağımızdan çıkmadır. Ketçap metçap bizim mutfağımızda da yok normalde. Onun için de orijinal salçalı, yakışıklı bir sos çıkması yeterli. Yani çok bir şeyle uğraşmanıza gerek yok bazen. Zaten tereyağı, salça, su, biraz da taze kekik mis gibi bir İskender sosu çıkarmanızı sağlar.
Çok güzel. Burada da her şey yolunda. Şimdi en önemli noktalardan bir tanesi de garnitürleri bunun. Yani etrafına koyacağımız şeyler. Şu çeri domatesleri bir kesiyorum. Birkaç tane de buradan sivri biber alacağım. Bu da kalsın. Bu da yolunda. Tamam. Şimdi sosumun içerisine çok az pul biber, bir tık da kimyon ekliyorum. Varla yok arası. Böyle kimyon kimyon öne geçmemesi lazım. Ama lezzet katması için de küçük bir kimyon dokunuşu. Bu da tamam. İki diş de sarımsak. Şimdi normal bir sos yapmak istiyorsanız lezzeti arttırmanız gerekiyor. Yoksa salçalı, tereyağlı su olur. İki diş de sarımsağı böyle incecik ezdikten sonra içerisine gönderiyorum. Daha doygun, yani damakta uzun süre kalacak bir sos elde edebilirsiniz bu vesileyle. Şimdi çok az bir zeytinyağı her yerine gezdiriyorum ki tavanın her tarafında zeytinyağı olsun. Şimdi geldik buraya. Kasabınıza şunu söyleyeceksiniz. Kontrafileden ince dilimlenmiş etler arzu edeceksiniz ve söyleyeceksiniz. Ve onları da böyle direkt olarak döküm tavanın üzerine bırakın. Bakın kağıt gibi kesilirse çok güzel sonuç alırsınız. Gerçek bir İskender yersiniz. Bunu unutmayın. Aklınızın bir köşesinde dursun. Böyle boşlukları doldurun. Tamamdır. Şimdi soslamadığımız için sosuna kekik koymadık ama ben ne yapacağım? Şuradan bir miktar taze kekiği alacağım. İncecik kıydıktan sonra et pişecek ve hemen üzerine taze kekiği ekleyeceğim. Onun için de böyle küçük küçük bunları şöyle bir kıyalım. Bu da tamam. Sosumuz göbek atmaya başladı. Onu kısalım bir. Mis. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Zaten incecik olduğu için bakar mısınız şuna? Mis gibi pişti. Ne kadar ince o kadar iyi. Gerçek bir İskender. Ateşi kesinlikle aşağı düşürmeyin. Tam tersi yüksek kalsın ki etlerde sulanma olmasın ve diğer malzemeler de nar gibi kızarsın ve yakışıklı bir görüntü çıkarsın. Şimdi buraya hemen biberi ve domatesi de ekledim. Bir küçük parça tereyağı, bir de buraya ufak ufak da bir tereyağı da erisin istiyorum. Aslında üstten tereyağı geçebiliriz. Hiçbir sıkıntı yok. Çok da güzel olur görsel olarak. O coslama sesi var ya, bizi bizden alan bir sestir. Ama ben etin de böyle bir aromatik hale gelmesini istiyorum. En son üzerine de taze keki ekleyeceğim. Şöyle küçük bir karıştırma işlemi. Mis. Sosu kapatabiliriz. Burası da tamam.
Çok güzel. Şimdi son olarak üzerinden biraz taze kekik geçiyorum. Çok güzel. Şimdi dostlar sosum hazır, etlerim pişiyor. Ortalığı derleyip topladıktan sonra en yakışıklı sunum için sizinleyim. Oradan tereyağı kokusu geliyor, buradan sosun kokusu geliyor, buradan da mis gibi etlerin kokusu geliyor. Bakın bir tane et göstereceğim. Şunun güzelliğini görüyor musunuz? Hem inceliğini hem de güzel kızarmasına bakın. Aman Allah'ım. Mis. Her şey yolunda. Süper. Şimdi bu tamam, altını kapattık. Tereyağı da kısabiliriz. Sosumuz da hazır. Bu tereyağını da sotelemiş olduğum pideleri şöyle güzelce bırakıyorum. Bunun üzerinden sosunu geçiyorum. Kekikleri ellemiyorum. Altta kaldığı için de üzerine gelmiyor. Onun için de şöyle bir gezelim bunu. Burası tamam. Şimdi buraya geldik. Ben birazcık ellerimi kullanacağım açıkçası. Nedenini sorarsanız birazcık dayanıklı. Şöyle istiyorum ki gönlüme göre dizayn edeyim. Bakar mısınız şunlara? Hafif kekikli, mis gibi, incecik, tam bir İskender eti. Hani normalde yaprak döner vardır ya. Gerçek bir yaprak döner yapmak istiyorsanız mutlaka bunu böyle evinizde uygulayın. Bunu da aldık. Süper. Yoğurdumuz burada. Bir tane biber buraya. Hemen ikincisi yanına. Hani delikanlıyız da o kadar da değiliz derler ya böyle. Şuna bakar mısınız ya? Aman Allah'ım, aman Allah'ım coştu. Şu an gerçekten coştu. Hatta fazlasıyla coştu. Hemen bir kağıt havlu alalım. Şimdi normalde tabii bu yakışıklının yanına yoğurt sunmak çok önemli. Bu kase uymadığı için mecburen yanına koyacağım. Şöyle yapalım. Bir parça bu tarafa, bir parça da bu tarafa koyalım. Çok güzel. Ayran tarifi daha önce vermiştim YouTube kanalımda. Hadi bir de güzellik olsun. Şöyle bir de ayran koyalım bunun yanına. Evet. Çok güzel. İşte efendim, evinizde böyle yakışıklı bir İskender yapmak istiyorsanız yapmanız gereken tek şey bu videoyu izlemek ve mutfağa girmek, sevdiklerinizin yüzünü güldürmek. Bugün yakışıklı yemeklerde İskender vardı. Afiyet bal şifa olsun. Bu ve daha fazlasına ulaşmak için YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Muhabbetle kalın.